Zamanını boşa harcamayı bırak. Piyasalarda para kazanmak hiç bu kadar kolay olmamıştı ve sen hala kaydırıyorsun. Çoğu trader destek ve direnci körlemesine çizer. Akıllı traderlar farklı yapar ve bu tam olarak destek ve direnç güç kanalı göstergesinin yaptığı şeydir. Bu gösterge size iki bölge gösterir. Pembe, satış gücü olan direnç alanı, yeşil ise alım gücü olan destek alanı. Peki bu bölgelerin içindeki sayılar, bu gerçek alım veya satım baskısıdır. Size ne kadar hızlı çalıştığını göstereyim. Tam burada fiyat yeşil bölgeye düşer, alım gücü fırlar, elmas basılır. Böylece temiz, hızlı bir alım işlemi açabilirsiniz. Ve burada fiyat pembe bölgeye dokunur, ağır satım gücü oluşur, elmas basılır. Böylece burada mükemmel, hızlı bir satım pozisyonu açabilirsiniz. Grafikler, sonsuz göstergeler veya fiyat hareketi analizi ile uğraşmak istemiyorsanız, sizin için işlem yapabilen ve siz uyurken cebinize para koyabilen AI trading botumuzu kullanabilirsiniz. Deneyim gerekmez.